E, aşağı yukarı iki hafta oldu. İnşallah e, bereketli olur diyoruz. Bursa civarından getirdik. İyi, şu anda kestanenin satışı güzel. Nasip şu anda güzel. Kestaneler çok güzel. Tat yönden de güzel. Şu ana kadar müşterilerimizden bir şikayet gelmedi. Şükür Allah'a. İnşallah devamı e, bu sene bir sezonumuzu daha en iyi şekilde geçirmek isteriz tabii ki. Ya fiyatlar da normal yani. Şu anda normal gidiyor. Aynı ya, aşağı yukarı eş değerde. Yok yok. Gıdılık yok. Gıdılık diye bir şey yok zaten. Şükür Allah'a şu anda. Yani gittiğimiz yerde e, nerede varsa buluyoruz kestane. Şey de olabilir, yiyenler var, e, tavada yapanlar var, haşlama olarak da yapanlar var. Şu anda şu ürünümüz bu. Çok güzel bir ürün. E, bunlar şeker olarak geçiyor. Şekerler tatlı olur. E, bunlar da tahta. E, biraz bunların tadı biraz azdır. Onları haşlama, bunlar tavada ve fırında yaparlar ekstra. Yani haşlaması da olur tabii ki bunun.